Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizinle şimdi Minecraft'ta skinler yapıyor. Yapmak için bir tane uygulama buldum. Şimdi bunu istiyorum ben. Ne? Dönsün, sen dön. Tamam, sen böyle dön. Şimdi bu da renkli veriyor, böyle istediğiniz renk yapabiliyorsunuz. Ben bunu beğendim. Bu kalsın. Bu güzel gözüküyor. Göz bu olsa. Tamam, bu güzel. Ağız yok. Ağız olmasın aynen. Saç tam güzel oldu. Gözlük. Bu olsun olsun. Şeye benzetmeye çalışıyorum sana. Tamam, bu tamamdır. Birazcık değişik yapacağız. Hat. Bu uygulamayı yüklediğinizde bunlar var, bu var, bunlar var, böyle ünlü en çok. Bu var, bu var. Başka ne var kullandık? Bu böyle bir zırh şey var. Bu güzele benziyor değil mi? Böyle bu güzel. Aynen, bu güzel. Bu işime yarar. Bu ne ki? Tam bu. Bir de bu var. Bunu da koyabilirsiniz. TNT yüzü var. Var. Bu var. Oho, bu çok güzel oldu. Bekle. Aynen bu. Ben bunu kullanacağım. Bu çok güzel oldu. Böyle buradan kaydediyorsunuz. Falan. Aydımen yüzü de var. Bu da var. Çok var ya. Aydımen maskesi de var. Evet, birthday to. <laughs> Aklıma geldi. Bu ne? Bu ne la? Çok saçma. Ördek. Böyle ceketlerimiz de var. Böyle kullanıyorsunuz. Çok fazla var. İnsanlar herhalde bunu almak için 1404. numaraya kadar gitmez veya buna almak için veya bunu almak için veya ne? Oha, YouTube, ay YouTube çok güzel. Reset'te aynen şunu koyacağım. Aynen. Bunu koyacağım. Çok güzel gözüküyor. Kapandı mı? Kapanmadı. Çık çık. İşe yaramaz.
Git 1400 eve. Kaç numaraydın sen? Türkiye bayrağı da var. Çok güzel, evet. 1404 var. Şunu sağla bize. Tamam, 1477. Şimdi 1477 numarayı bulacağız. Yani uygun olmasını istiyorsanız kıyafetin, üst kıyafetinizi onunla aynı şey yapmanız gerek. Bu mu? Bu güzel gözüküyor. Bu tamam. Şapkamız şu olsa çok tipsiz olacak. Sen olsun. Aynen güzel oldu bu. Önceden hiç görmemiştim. Bir şey değil bu. Ben bu yüzü çok kullanıyorum. Ne bu? Tamam, başka. Bu ne? Bana ne, bunu koyacağım. Gözlük. Gözlük kullanmayın yani maskeniz varsa. Ama şapkayı ben olsam kullanmam. Gözlüğü kullanırım. Çok güzel gözükmüyor bununla, biliyor musun? Bunu mu? Şunu kullansak, bunu kullansak, şunu kullansak veya bunu kullanalım. En güzel şey buydu. Tam bu. Daha çok değişik gözüktü. Saçımız şurası yukarı git. 140 model mi olur? 140'ın çoğu da kadın saçı mı? Evet, çok iyi. Evet. Erkekler çok saç yapamazmış. Sanırım ona göre yapmışlar. Tamam. Ağzımız çok görünmeyecek. Gerek yok ağıza böyle. Göz hiç gerek yok. Tenimiz bu olsa. Bu. Gözümüz olsun yine de diyecektim.
Bunu benim için yapmazsın. Lakin baban için yap.
Şöyle bir gözümüz olsa çok güzel olur. Aynen. Böyle kaydediyorsunuz.
Erkeklere özel skin şey. Veya custom skin creative falan. Bunlardan griye giydiğinizde sizde şeyde göstermesi gerekiyor bir dakika. Hayır, adamlar kısmında Minecraft Craft Skin Editor işte bak. Bu şey her yerin bunun şey gıpgri ve Türk bayrağım var görsün. Bu da erkek şey olması gerekiyor sanırım. Bakın. Bak bunu yaptık biraz önce. Bunu yaptık. Bunu sizinle yapmadım. En beğendiğim bu van şu olması gerek. Bu değil. Bu da değil. Nerede benim o şeyim? Ha bu. Ben bununla en çok bunu beğeniyorum. Bakın bu şey ters maske bu. Bu da şey. Bakın. Çok güzel. Bu videomuz bu kadardı. İsmini unutmayın. Skin işte. Erkekler skin. Custom skin creative. Bunlar. Ek iş da var. Minecraft'ta oynarken bizim olmak istiyorsanız şunu yükleyin. Bunu yükleyin. Öğrenirsiniz yani giydiğiniz zaman. Bu kadardı ya. İşte bu kadar. Uykum geldi benim. Görüşürüz.